Merhabalar. Bugün yirmi beş Haziran iki bin yirmi dört Salı. Ee, şu anda yayla şartlarında İç Anadolu bölgesi yaklaşık bin bin yüz metre rakıma sahip bir bölgede sebze sahalarımızdayız. Bu alanın tamamında e, altlı üstlü GennoTech ürünleri kullanılmaktadır. Köklendirici olarak humus, toprak düzenleyici olarak e, asit kompleksleri sulfonit S seksen, fosfor kaynağımız fos, iz elementimiz likit kombi, amino asitimiz aminofol, deniz yosunumuz seaweed, çiçeklenme ve döl tutumu için kompleks ve spesyal ürünleri, e, azot kaynağı olarak GennoEn, bu ürünlerin tamamı kullanıldı. E, Hıdrellez döneminde Mayıs'ın beşi, altısı ve yedisinde ciddi bir don atlattık bu bölgede. Don öncesi uygulamalar yapıldı yine. Şu an itibariyle örtü altıymış gibi bir hale getirdik mahsulümüzü. Burada sanayi tipi domates, e, yan tarlada kavun, karpuz, biber çeşitleri, patlıcan, e, yaklaşık bin iki yüz elli dekarlık bir saha. Danışmanlığını e, yaptığımız, ayrıca ürün tedariğini yaptığımız bir sahadayız. Şu an için meyve tutumlarının başladığı, bir yandan da çiçeklenmenin devam ettiği, yoğun olarak bölgede bu yıla has e, tripsin, afit gruplarının, e, yeşil kurtun yoğun yaşandığı bir yıl. Bütün bunlara rağmen e, herhangi bir böcek zararı, herhangi bir hastalık şu an için gözlemlenmedi. E, burada hastalıklar için karkopçuğu ürünümüz yapraktan e, ve damlamayla uygulama yapıldı. Herhangi bir mildiyö, e, herhangi bir fusaryum hastalığımız şu an içine olmadı. E, şu dönemde de e, yoğun sıcaklık, kırk derecenin üzerine çıkan sıcaklıklar, bir yandan sulaması, bir yandan gübrelemesi, arazimizin takibini yapıyoruz. E, ve erkencilik sağlamayı da başardık. Eş değerlerimize göre baktığımızda bölgenin çeşitli yerlerine göre daha öndeyiz. Yaklaşık iki hafta. Çünkü meyveleri bakarsanız tutmaya başladı altlarda. Üstlerden tepe açmaya devam ediyor. Tekrar meyve tutmaya başladı. Yani en alt katmandan itibaren ve en üst katmanda da gene çiçeklenmeye devam ettiğini görüyoruz. Bitkilerin iştahı iyi. Yani tek bir dal üzerinde bir, iki, üç, dört, beş salkımın olduğunu görebiliriz burada. Yani bu iştahı kaybetmemek istiyoruz şu an için. Epidermiler gayet iyi çalışıyor. Tüyleri güçlü, rengi yeşil. Bu dönem itibariyle de yine magnezyum içerikli ürünümüz Green uygulaması yapılacak. Humusa devam edilecek. Meyve şişirme için GennoEn azot kaynağı olarak kullanılacak.
Ve koruma amaçlı yine e, kendi yaptığımız e, biostimülant segmentinde, biyofungusit segmentinde anti bir ve anti iki isimli ürünlerimizin uygulamalarını yapacağız. Üreticimiz memnun, biz memnunuz. E, GennoTech tarımı takip etmeyi, GennoTech tarımdan bilgi almayı unutmayınız. İyi bir sezon diliyoruz bütün üreticilerimize. E, takıldıkları yerler olursa üreticilerimizin destek vermek için bir telefon kadar uzağız. İyi çalışmalar, bereketli bir sezon diliyoruz.